Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün çok kolay, çok pratik çayımızın yanına hemen böyle kahvaltıyı da olabilir. Öğleden sonra da hani çayın yanında olabilir. E, pırasalı, mısır unlu güzel bir e, tepsi böreği yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hiç yoğurma derdi olmayacak. Hemen katıp karıştırıp tepsiyi dökeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada gördüğünüz üzere iki tane pırasam var. Belki çok gelebilir bunlar. İşte yettiği kadarını kullanacağım. Tam da zamanı zaten pırasanın. Pırasam var. Bir çay bardağı dolusu yoğurtum var. Bir çay bardağı dolusu e, zeytinyağım var arkadaşlar. İsterseniz sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ben biraz daha kokulu olması için zeytinyağı kullanacağım. Biz Aydınlıyız biliyorsunuz. Yağımız bol. O yüzden e, böreğimi bu şekilde yapacağım. iki su bardağı da mısır unu lazım. Ben birini koydum görmeniz açısından. Kabartma tozu orada gördüğünüz gibi. Birazcık da şey koyacağım. Karbonat koyacağım çok azıcık. Bir de baharat işte pul biber, karabiber onlar koyacağım, tuz. O şekilde arkadaşlar. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi pırasalarımı doğruyorum. Çok kalın değil. Biraz ince doğruyorum arkadaşlar. Şöyle ortadan böldüm. Şu şekilde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tepsimin içine aldım birazını. Önce pırasalarımı bir doğruyorum arkadaşlar. Bunları zaten yıkadım, hazırladım. Ondan sonra biraz tuzla ovacağım arkadaşlar. Hani birazcık şeysi gitsin diye, biraz ölsün diye bu şekilde. Arkadaşlar şöyle pırasalarımı doğradım gördüğünüz gibi incecik. Çok kalın değil, ince doğradım. Şimdi üzerine tuz gezdireceğim arkadaşlar. Tuzdan çünkü birazcık ovacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Yeterli. Bir de arkadaşlar ben e, demin yumurtayı unutmuşum. Bir tane de yumurta olacak. Bu şekilde bunu şöyle ovacağım arkadaşlarım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra da hamurumuzu hazırlayalım inşallah. Tuzla şöyle birazcık öldürelim. Arkadaşlar ben demin bir yanlışlık yapmışım. Eşim e, ilacı çekti, kahvaltı etmeye gelmişti. O ara çektim zannediyorum. İçine e, zeytinyağını koydum. Şöyle bir yumurtayı koydum. Zeytinyağını koydum. Bir de bir çay bardağı yoğurtumu koydum. Onları dediğim gibi çektim zannetmişim. E, kabımın içerisine aldım. Şimdi bir su bardağı e, mısır ununu döktüm. İkinciyi döküyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Kabartma tozu ve bir de e, birazcık karbonat koyacağım. Onları da koyayım. Arkadaşlar şöyle yarım çay kaşığı karbonatımı koyuyorum. Birazcık da kabartma tozum şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hepsini döktüm arkadaşlar. Hepsini dökmeyecektim ama döktüm. Birazcık da tuz koyacağım. Zaten pırasayı tuzladım biliyorsunuz. Ondan çok koymayayım.
Şöyle yeterli. Şimdi artık hepsini bir karıştıracağım önce. Ondan sonra da e, pırasasını ilave edeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Aydınlıyım. Bizim Aydın'da da e, şey var, böyle mahalle aralarında fırınlar var. E, orada biz de yapıyoruz cızdırma diye. Biz onun içerisine işte pırasanın e, değil kırmızı biber koyuyoruz, pırası koyuyoruz. Yani böyle hepsini katıp karıştırıp nohut mayasından ekmek yapıyoruz. O ekmeğin yanına böyle tepside karma yapıyoruz. Güzel oluyor arkadaşlar. Cızdırmamız var, karmamız var. Bu pırasalı börek de sanki onu da andırıyor gibi arkadaşlar. Bu sadece tabi pırasalı. Ee, içine başka şeyler eklemek istemedim ben. Dediğim gibi zamanı geldi pırasanın da. Şu arkadaşlarım gördüğünüz gibi karıştı, sapsarı oldu. Şimdi şu şeyim teldekini bir boşaltıp pırasasını ilave edeceğim. Arkadaşlarım şimdi dediğim gibi hamurumu karıştırdım. Sıra pırasamızda, pırasamızı koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar pırasamızı koyalım. Hepsini bir tekrar karıştıracağız. <clears throat> Bu arada arkadaşlarım ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Şöyle hepsini bir daha bir karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi içerisine biraz e, karabiber ve pul biber koyacağım baharat olarak. Başka bir şey koymayacağım. Böylesi yeterli olur zaten arkadaşlar. Arkadaşlarım şöyle tuzunu az koydum. Karabiber, pul biber bu şekilde. Şimdi bir daha karıştırıyorum. Baharat olarak böyle arkadaşlar. Mutfağda bu ara e, mis gibi pırasa kokusu yayıldı. <laughs> Böyle arkadaşlar. Hepsini karıştıralım. Ondan sonra tepsimizi dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle böreğime e, borcamımı aldım. Şöyle kaşığıyla güzel bastırarak şöyle arkadaşlar. Şöyle yaydım, gördüğünüz gibi yuvarlak borcamımı aldım. Onu aldım. Tepsimi yağlayınca, yağladıktan sonra koydum yani. Fırınımı da yüz yetmiş dereceye açtım. Artık fırına gidebiliriz arkadaşlar. Böreğim bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz üzere pırasalı böreğimiz pişiyor. Yaklaşık on beş dakika oldu. Zaten sıcak fırını koymuştum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kızarıyor. Bir göstermek istedim. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi bir daha göstermek istedim. Pırasalı e, mısır unlu böreğimiz oldu. Gerçekten güzel oldu. Altı da şöyle çıtır çıtır kızarmış. Üstü de aynı şekilde. E, kürdan testi de yaptım. İçini çekmiş. Artık e, kapatacağım yavaş yavaş. Tam yarım saat oldu arkadaşlar. Arkadaşlarım şöyle tepsimi fırından çıkardım. Yaklaşık üç beş dakika oldu. Birazcık da şöyle e, tabağımın içine arkadaşlar azıcık zeytinyağı koydum. Üzerine şöyle sürdüm. O yüzden pırıl pırıl oldu üzeri, böyle parlak oldu arkadaşlar. Bu tamamen tabii ki sizin isteğiniz bağlı. Dediğim gibi bizim Aydın'ın karmasının üzerine biz böyle yağ sürüyoruz. Çok güzel oluyor. O yüzden ben öyle yapmak istedim. E, şimdi artık servis aşamasını geçebiliriz inşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik mısır unlu pırasa böreği yaptık arkadaşlar. Ben şöyle görmeniz açısından bir dilimini çıkardım. Gerçekten kıyır kıyır çok güzel olmuş arkadaşlar. Kenarından biraz denedim. E, tam da zamanı dediğim gibi inşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.